Allah Allah, çok sanatsal bir çalışma. Burada yeşil var, burada beyaz var, burada kırmızı var, burada pembik var, burada mor var, burada turuncu var. Lan! Yoksa bana bir şey demeye mi çalışıyor bunlar? Lan küfür etmeyin. <laughs> Tamam da ana mavi kart, mavi kart. Ana mavi kartla işime yarayacak ki. Dur bakayım. Yukarıda ne diyor? Pil bul. Nereden bul? Ana bu ne ya? Ya oğlum ben her şeyi neden en son buluyorum? Kafam <laughs> drone'a çarpmış. Neyse arkadaşlar, siz kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videomuza başlayalım. Ya biri bana oyunu anlatabilir mi? Ne olacak? Ha, o ne? O ne oğlum? Ya yine korku oyununa mı girdik ya? Şuraya otursak ne oluyor ki? Aa, ışık açıldı. Çok güzel. Allah Allah. Ya oğlum bana birisi anlatabilir mi oyunu? Hey o evlat, bana bir anlatsana. Ben seni yiyeceğim. Tövbe tövbe bismillah ya. Allah Allah, evlat olsa sevilmez. Yukarıda ne diyor? 6 tane yumurta bul. 6 tane yumurtayı ben nereden bulayım ya? Aha yumurta. Yumurta. Ben bunu gördüydüm. He. Aha. Lan. Flamingo canlandı. Flamingo canlandı. Arkadaşlar flamingo canlandı. Ha şuraya çıkayım. Ha. Ha. Lan kızı yedi. Kızı yedi. Yine ben hangi oyuna düştüm? Neyse. Lan kafası içeri. Oğlum sen neden orada duruyorsun? Herkes bir yerde duruyor ya. Allah Allah, koşmak için shift'e bas diyor. Bakayım. Aa, koşuyorum. Koşuyorum. Ya şu bir gitsin, bu ne? Aa! Arkadaşlar ben yine hangi oyunlara düştüm? Şöyle atlarsam bir şey olur mu? Ben atlayayım bence. Atlayayım mı? Gitmemiş. O zaman ben atlayayım. Aha! Sarı anahtar. Sarı anahtarı. Sarı. Sarı. Sarı anahtarı buldum arkadaşlar. Sarı anahtarı buldum. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Mete bak yanımda dur, tamam mı? Korkuyorum. Tamam abi sen merak etme. Oh! Düğme vurdu bana. Oh! Kafam. Ya oğlum hep bunu görmüyorum ben. Neden? Neden? Ne alacağız? Çekici bul ve ana aşağı bak. Sen nereye gidiyorsun? Ne aldın? Abi şurada şey al. Aldım. Şimdi git. Git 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 git. Ben sana söyleyeceğim. Git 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 dur. Buraya kır. Oğlum bana hepsini alıştırma diye mi yaptın lan? Yo.
Oğlum senin ben var ya, senin aklına tüküreyim. Abi beni bekle. Aa düşüyordum. Aa düşüyordum. Aa, abi bir tane canavar gelecek buradan. Biz şuna basacağız, tamam mı? Tamam. Ama sakın ölme. Parkur çıkacak. Parkur mu? Oğlum biliyorsun ben parkurlarda proyum. İnşallah. Biliyorsun. Aa bu turuncuydu değil mi? Evet abi o turuncu. Bu ne? Bu mavi. Bu pembe. Lan pembeye geçtik. Dur. Kırmızı. Geliyor mu? Şu düğmeye basacağım. Evet abi. Koş. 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 Dur abi. Niye? Çünkü buraya gelmeyecek. Oğlum belki gelir. Abi şurada durabilirsin. Buraya gelmiyor. Gelmiyor mu? Lan dükkanı açtık. Dur. Ana. Aa geliyor. Ana. Kayboldu bu. Abi öbür mekana gitti. Mekana mı? Ya oğlum. Bir daha mı oraya gideceğim? Evet abi bir daha oraya git. Tamam. Oğlum beni sen çok çalıştırayım. Ay merak etme be. Dikkatli ol. Tamam. Gel. Abi dur. Ben de alsam mı? Ben de alayım ya. Bir şey olur. Ben de yedeğini alayım abi. Oğlum. Hadi hadi. Geç oldu. Geliyorum abi, Allah Allah. Ne kızıyorsun ya? Abi şimdi ben sana söyleyeceğim. Git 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 git. Oğlum sen ne? <coughs> Lan iyi misin? İyiyim, yer çekimini deniyor. Tamam. Abi şu düğmeye bas. Bastım. Ne olacak? Şimdi bekle. Ben şuraya saklanayım da. Abi saklamana gerek yok. Drone geliyor. Drone mı geliyor? Geliyor. Abi işte drone geliyor. Ondan sonra oğlum yarısını söyle, yarısını. Abi öyle ya, asansör geliyor ondan sonra. Asansör mü geliyor? Nerede oğlum asansör? Asansör gelseydi altımız açılırdı. Açıldı. Abi al işte, asansör geliyor. Ben şöyle çekileyim oğlum. Beyaz ışık bana çarpar, ölürüm belki. Abi ne alaka ya? Aha iniyoruz. Abi dikkatli ol burada. Niye? Çünkü bomba çıkıyor da ondan. Bomba ne oğlum? Bebe şebedir. Bebe şebe değil, çok büyük. Oğlum bebektir alt tarafı. Alt tarafı bebektir arkadaşlar yani. Yeşil bir canavar. O ne lan? O ne? Allah! Allah! Allah!
Tövbeler olsun. O ne? Abi dikkatli ol demiştim ben sana işte. Kazık çıkar altından, dikkatli ol. Kazık mı? Oğlum kazık çıkarsa kıçıma batar. Vaa! Vurun vurun. Lan çık şuraya. Ha, lav geliyor sanırım. Aa, canı yarıya düştü. Sopayı mı çıkaracağız? Evet abi, buna saldıracağız. Oğlum buna saldıracağız lan. Oğlum hadi bitsin şu. Abi dur ya, canı az kaldı. Allah Allah. Gel lan buraya. Aa, bir daha geliyor. Oğlum senin dotana vururum da neyse. Poposuna poposuna vuracağım. Abi evet, poposuna poposuna. Poposuna poposuna. Saldırı. Saldır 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 saldır. Aa, o ne? Abi kazık işte. Aa, yendik. Ne oldu? Abi bir tarafı seç. Solu seçiyorum. Solu seçtim. Abi. Solu seçtim. Ne olacak? Ne olacak? Aa, bir şey olmadı. Kötü son mu? Aa, acaba öbür sağı seçersek ne oluyor? Hadi tekrar buraya gelelim ve öbürünü seçelim. Hadi. Hey sen oradaki, bir saniye videoya atlama. Çünkü sana bir şey diyeceğim. Alttan kanala like atıyorsun, abone oluyorsun, bir de bildirimleri açıyorsun. O zaman videoya başlayalım. Bunları yaptıysan tabii ki de Roblox'a katılmayı unutma. Join'im açık. Evet arkadaşlar, oyunu takipçimle öğrendiğimize göre öbür şeye geçelim. Evet, zaten biliyoruz. Bu sefer de anamla girdim. Şaka şaka, anamla girmedim. <laughs> Ama öyle de ayrı bir video çekmem lazım. Anamla girmemi istiyorsanız kanala like atın. Like atın yani. Like'lar benim için çok önemli, biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, adam dedi ki şuraya bas dedi. Ne diyor lan bu? Küfür mü ediyorsun oğlum? At at at. Ana aramızda küfür ediyor. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır? Küfür mü ediyorsun lan? Hayırdır lan sen? Şuraya da mı basacağız? Basmışlar sanırım. Aha. Açıldı kapımız. Aa! Ya oğlum orada çıkıyor hep. Korkuyorum ben ya. Of. Mavi kartımızı alalım. Tamam. Bas şuraya. Evet, elektriğimiz geldi. Şimdi yumurtaları toplayacağız.
Yumurtaları toplayacağız. Bir tane yumurta burada. Lan onu ben alacağım. Oğlum onu ben aha aldım. <laughs> Aldım aldım. Anacığım bak gel şuraya oturayım dur. Lan yumurtanın üstüne oturuyordum, al şunu. Allah! Lan canavarın üstüne üstüne gidiyorum ya. Flamingo. Çıkın lan şuraya. Bu sefer yabancılarla girdim. Niye girdiysem. Ya şuraya. Lan! Ben de gideyim mi onlarla? Gidiyorum. Oğlum burada bekleyince ne oluyor lan? He gelir ki yine. Gelir. Anna Pro. <laughs> Anna. Anna öldü. Dur şuraya yazalım. Abi ben de what yazdım ya. What? What? Let's go. Evet abi hemen bitirmemiz lazım. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Arkadaşlar ben şarj aletini alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şarj aletini aldım. Takalım. Bismillah. Taktık mı bakayım. Evet 20 şarjımız. Bismillah arkadaşlar. Bu arada mobilden oynuyorum. Ne diyorlar? Lan oğlum niye oradakini çözmüyorsunuz? Ben mi çözeyim hep ya? Allah Allah. Hep ben çözeyim değil mi? Oğlum ne ediyorsunuz? Küfür mü ediyorsunuz? Anlamadım ki. Bu turuncu. Bu mavi. Bu pembe. Geliyor. Bas bas. Çabuk bas. Evet şurada duracağız. Çünkü düşüyor zaten. Ya oğlum ben geçeyim de ne olur ne olmaz. Şu kadar uzaklık yeter herhalde. Terbiyesizler. Beni bekliyorsunuz değil mi burada? Beni bekliyorsunuz. 100 tane şeyi ben yapacağım değil mi? Ha bu da öldü. Gidip alalım. Bak bir de beni izliyorlar oradan terbiyesizler. Arkadaşlar böyle adamlar ahlaksız oluyor. Ahlaksız. Yani haberiniz olsun. Evet. Bu arada video çekmiyordum. Çünkü işlerim vardı depremdeki arkadaşlara şey yaptım. Gelin la gelin, hepsini ben yaptım zaten. Yemin ederim ya. Hepsini ben yaptım.
Bak bir de küfür mü ediyorsunuz oğlum? Siz ne ediyorsunuz? Ben anlamadım ki gerçekten. Bak turuncu anahtarı almadılar terbiyesizler. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım terbiyesiz. Oğlum ne diyorsunuz la? Aa İzmir Tuk. Tuk mu? Hiç de anlamıyorum. Japonya'da mı? Oğlum Yeah! <laughs> Adam hey yazdı. Lan kulağımdan pislik çıktı. Aha. Lan oha ekrana yapıştı. Heh tamam çıkart. Geliyor. Lan ekrana yine. Lan çıksana oğlum. Heh çıktı. Yine ben yapıyorum bunları. Hadi bay bay. Onlar yukarıda kaldı salaklar. Yeni fark ediyorsunuz lan. Yeni fark ediyorsunuz. Evet. Yaptık baba. Bak ya. Lan. Hemen çıkıyor oğlum. Hemen çıkıyor lan. Oğlum hemen niye çık? Al öldün işte. Al. Al orada saf gibi beklersen olacağı bu. Saf gibi beklemeyeceksin abi. Gel lan. Senin geliyor lan. Lan kazık çıkarttı. Tek başıma mıyım? Tek başımayım sanırım. Abi ben niye tek başımayım ya? Tek başıma mı öldüreceğim bunu? Allah! Allah! Altına girdim. Şöyle dotosuna bir tane yapıştıramadım ki. Abi nerede bunlar? Ha, tek başıma kalmış. Ama buraya kadar geldi. Geldi getirdiler beni. Allah razı olsun. Ah! Ah! Kazık kazık çıkıyor. Kazık çıkıyor. Bak geliyor. Oğlum döverim seni lan. Aha! Abi 2 saattir bunu yapıyor ya. Evet öldüreceğiz. Hadi abi tek başımayım hadi. Tek başıma öldürürüm bunu. Bak. Terbiyesiz işte. Kazık çıkartıyor bana kazık. Öldürüyordum ya. Abi şarjım doluyor mu? Doluyor. Okey. Düş lan. Düş. Düş düş. Sana bir şey olmaz. Aa bir daha çıkarttı.
Oo, canı 15 kaldı. Hadi hadi. Hadi in aşağı koçum. Hadi. Hadi hadi hadi. Yes! Öldü. Öldü. Öldü abi. Doğru. Bakalım iyi son nasıl olacak. İyi son, evet. İyi son da yaptığımıza göre hadi videonun bitirişini yapalım. Evet arkadaşlar, oyunumuzu bitirdiğimize göre kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Eğer başka oyunlar için oynamamı istiyorsan sağdan soldan çıkan videolara bakmayı unutma. Bay bay.